Zor. Sana gülüm demiştim, yanılmışım dikenim. Ruhum ağır geliyor, taşımıyor bedenim. Ne kaldı ki elimde yıkılmayan bir değer. Beni bu hale koyan neredesin hizmetim? Acılarım içimde bir cehennem çukuru. Kesip atamıyorum içimdeki bu uru. Arı kovanı gibi beynimde uğulduyor. Sadece acı veren cevapsız binbir soru. Bir uyuyabilseydim ama hiç uyanmasam. Yaşadığım ne varsa bir daha yaşamasam. Yaşadıklarım beni bu hayattan soğuttu. Ahireti bilemem ama karardı dünyam. Bir gemiye toplanmış derdi olan olmayan. Hayat devam ediyor sözü en büyük yalan. Hani kardeştik bizler kan bağından da öte. Herkes sanki gülüyor kalmadı mı ağlayan? Yok mu kanayan yara imdat diye çağıran? Sessiz çığlıklarıyla çaresizce bağıran. Duyamıyor musunuz gamsız hissiz yığınlar? Kardeşlik destanını dillerine dolayan. Aleme nizam veren bir ideal peşinde. Kendimizi kandırdık bir hayalin içinde. İtaat et dediler, bahar gelecek yakın. Bir hazanı gizlemiş o baharın içinde. Mahremiyet diyerek saçıldı bütün sırlar. Fıtratı zorluyordu bazen de yapılanlar. Hizmete âli dedik, hakkını veremedik. Bedelini ödedi hayatıyla masumlar. Hiç taşımak zorunda olmadığımız yükler. Sırtımıza yüklendi, belimizi büktüler. Belimiz bükülse de bükülmeseydi boynum. O zaman vız gelirdi gurbetler ve hapisler. Derdimi anlatamam mahkemede hokkabaz. Hukukun olmadığı toprak vatan olamaz. Kadere razı olmak, isyana da düşmemek. Zor zanaat kardeşim, bunu herkes yapamaz.